Arkadaşlar nokta atışımızda bu sene 2022'de 3 tane soru gelen konu. Bakın buradaki bilgiyle o 3 soruyu yapabilirdiniz. Ben şöyle dedim. Proje problem çözme soru olarak gelecek. Bence proje gelecek. Bak bir tane gelecek, proje gelecek. Proje soruldu. Problem çözme soruldu. Beklemediğimiz araştırma inceleme soruldu. Bu üç strateji ya da bu üç yaklaşımda da ortak nokta bilimsel süreç. Yani çocuğa bilimsel süreci, problem çözme basamaklarını öğretiyoruz. Bakınız bir soruda şöyle diyorsa, bilimsel araştırma süreci, ki sorunun birinde vardı bilimsellik, problem çözme basamakları ya da veri toplama, verileri analiz etme, geçici çözüm yolları ortaya koyma, araştırma, bir hafta süre verme, 3 hafta süre verme, bir ay, 2 ay, bunları dediğinde aklına proje, problem çözme ve araştırma inceleme gelecek. Bak dördüncüsü yok. Bir daha söylüyorum. Bilimsel araştırma süreci, problem çözme basamakları der. Özellikle bilimsel araştırma süreci der. Ama onu demedi. Mesela der ki işte Ali öğretmen öğrencilere veri toplamalarını, verileri analiz etmelerini, geçici çözüm yolları ortaya koymaları için işte 2 haftalık süre verir. Uzun soluklu bir iş yapacağız. Bizim tezlerimiz, makalelerimiz, araştırma ödevlerimiz, dönem ödevlerimiz, öyle düşün. Aklına ya problem çözme, ya proje ya da arkadaşlar araştırma, inceleme gelecek. Bir dördüncüsü yok. Problem çözme ile projenin farkı. Defalarca söyledim. Problem çözmede çözülmesi gereken bir problemle başlarız. Bilimsel mantığa göre onu çözeriz. Bak soruda bunlardan bahseder. Verileri toplama, analiz etme, geçici çözüm yolları ortaya koyma, raporlaştırma gibi. Bilimsel süreçten bahsediyorsa problem çözme. Bunun aynısından bahsediyorsa Şota Arçil ikiz kardeşler. Aynısı artıları var. Ya ürün ya da sunma diyecek dostlar. Ya ürün ya da sunma. Biri yeterlidir. Ürün dedi proje. Sunma dedi proje. Araştırma inceleme ise bu ikisini içine alan daha geniş bir strateji. Araştırma inceleme daha çok problem çözmedir. Öyle düşünün. Ama içinde proje de vardır, problem çözme de vardır ama daha çok problem çözme. Tamam. Şimdi farkı gör sorumuz. Bakın çıkan soruda bir tanesinde vardı. Araştırma inceleme sorusunda hangisi hatalıydı? Öğretmen dönüp düzeltme yapmıyordu. Çocuğa hiç müdahale etmiyordu. Yanlış, rehberlik ederiz. Günler, haftalar, aylar, aylar süren işte ara sıra kontrol ederiz.
Bilimsellik vardı diğer soruda. Bilimsel süreci gördüğün zaman aklına 3 şey gelecek hocam. Neydi o? Problem çözme. Neydi o? Proje. Bak yine sorulacak. Buradan bir soru koy. 3 tane sormaz. Araştırma inceleme gelmez. Proje, problem çözme. Bir soru koy kenara. Ve araştırma inceleme. Benzetimde yok. Dramada yok. Örnek olayda yok. Bu ikisinde araştırma inceleme, bilimsel süreç var. Bu haliyle buna ne deriz? Problem deriz. Seçeneklerde olmasa projede deriz. Ama ikisi de varsa problem deriz. Şöyle bir soru. Bilimsel süreç dediğinde ben ne diyorum? 3 seçeneğim var. Bunlardan sadece ikisi var burada. Gerçek yaşam, aktif katılım, ürünleri sunma. Ürün demiş, sunma demiş arkadaşlar. Biri yeterlidir. Cevap ne oldu? Proje oldu. Anlaştık mı? Bir daha söylüyorum size, bir daha söylüyorum. Problem çözme, bilimsel süreç, bilimsellik gördüğünde, bak bilimsellik gördüğünde, bilimsel araştırma süreci. Böyle bir şey gördüğünde verileri analiz etme bir ay, 2 hafta, 3 hafta, 3 ay böyle dediğinde ya problem çözme ya proje ya da aklımıza ne gelecek? Stratejilerde araştırma inceleme. Bu üçü bir arada hiç gelmedi aynı seçeneklerde. Gelmez zaten. Bak inanın gelmez. Ama gelse bile muhtemelen projeyi sorar. Buraya ürün der ya da sunma der. Ürün ve sunma varsa cevap proje olur arkadaşlar. Bakın soru gelecek, sonra demedi demeyin bana. Tamam.